Dostlar, çok uzun bir aradan sonra herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Biliyorum çok fazla uzun zaman oldu video çekmeyeli, video atmayalı daha doğrusu. Çünkü bu süreç içerisinde çektiğim videolar oldu. Ama bir takım böyle hevesim kırıldığı için ödemeyle ilgili, işte vergi kısmı ile ilgili falan bayağı bir sorun yaşadım YouTube'un. O yüzden bayağı bir hevesim kırıldı benim. Ve atmak istemedim açıkçası videoları. Video çektim ama atmak istemedim. Hevesim kırıldığı için, hevesim kaçtığı için daha doğrusu. O yüzden böyle bir ayrı kaldık sizinle. Bu süreç içerisinde bayağı bir yorum geldi. Video ne zaman diye soranlar, merak edenler. <laughs> Teşekkür ediyorum ama dediğim gibi işte bir tık heves kaçması yaşadım ve maalesef ki uzak kaldık birazcık sizinle beraber. Tabii ki bu süreç içerisinde bir de o kadar fazla şey oldu ki hani vakit de bulamazdım büyük bir ihtimalle zaten, hani video atmaya devam etseydim vakit de bulamayabilirdim video atmak için. Çünkü şu 3 ay içerisinde o kadar fazla şey oldu ki yani hangi birini anlatayım bilmiyorum ama bir özet geçeceğim. 3 ayın özetini geçeceğim size. Şimdi en son ben Haziran'ın 1'inde Türkiye'ye gittim. Türkiye'ye gitmeden önce burada video başlattım ve Türkiye'ye gittiğimde sonlandırdığım bir video yapmıştım o zaman. Yani editlememiştim ama çekmiştim videoları. En son o videoyu çekmiştim aslında ve ondan önce de çekmiştim ama işte bir hevesim kaçınca dedim bırakayım ben bunu, yani hiç devam ettirmenin bir mantığı yok gibisinden düşündüm ve editleyip hiç atmadım. Editlemeye yeltenmedim bile, öyle söyleyeyim yani. En son ben Türkiye'ye gittim. Hollanda'dan Türkiye'ye gittim. Öyle kaldık biz sizinle. Bu süreç içerisinde neler oldu? Haziran boyunca işte düğünümün hazırlıklarıyla uğraştık zaten. Bir ay boyunca düğünümün hazırlıklarıyla uğraştık. Daha sonra işte eşim, ailesi buradan Türkiye'ye geldiler arabayla. Ve bizim ilk önce Ankara'da bir nişan merasimimiz oldu. Daha doğrusu isteme merasimimiz oldu. Kimi istedik? En yakın arkadaşlarımdan bir tanesi olan Ceyda'yı kaynıma, yani eşimin abisine istedik. En önemli gelişmelerden bir tanesi bu şu anda özetlerimin arasında. Arkadaşımı kaynıma istedik. İstemesini yaptık. Ertesi gün mü? 2 gün aray 17'sinde, evet 17'sinde istemesini yaptık Temmuz'un. 18 Temmuz'da da nişanını yaptık arkadaşımın, Ceyda'nın, abimin. Daha sonra 19'u boş günümüzdü. 20'sinde benim kınam vardı. 20 Temmuz'da benim kınam vardı. 21 Temmuz'da yani ertesi günü gelin çıkarmam vardı.
Onları yaptık Ankara'da. Ankara'da olanları hallettik. 21'inde gelin çıkarmadan sonra direkt Sivas'a gittik. Orada da yine bir gün aramız vardı. Tekrar işte 22'si boştu. 23'ünde erkek kınası vardı. Yani eşimin işte evin önünde bir kınamız oldu. Erkek kınası oldu. 24'ünde de düğünümüz oldu zaten. Derken <laughs> bir hafta bir dinlenme sürecimiz oldu. Tabii köyde olduğunuz için pek dinlenemiyorsunuz. Kalabalık, gelen giden vesaire. Pek dinlenme gibi bir lüksünüz yok. Daha sonra bir hafta aramız vardı. O bir hafta aradan sonra da eşimin amcasının kızı yani kuzeni evlendi. Sivas'ta, Şarkışla'da. Onu evlendirdik. Onun düğününü yaptık. Onun hazırlıkları, onun koşturmacası, onun kınası düğünü, erkek kınası, kız kınası, düğünü, bayrak kaldırması derken yani bütün yazımız düğünle, kınayla, nişanla, istemeyle geçti diyeyim. Yani baya baya bir yoğundum. Hani bu süreç içerisinde zaten nasıl video çekip, nasıl editleyip, nasıl atardım hiç bilmiyorum. Benim için de aslında YouTube açısından bir dinlenme süreci oldu bu süreç benim için yani aslında. Sizi bir önden böyle bir özet geçeyim istedim tüm yaz hakkında. Ve diyorum ki şimdi bunun arkasına yazki görüntüler, videolar, fotoğraflardan bir şeyler derleyip böyle bir yazın özetini yapayım diyorum size video şeklinde. İşte benim kına, benim düğün, işte arkadaşımın istemesi, nişanı falan bunlardan bir derleme yapayım. Ama benim kınayla düğünü tabii ayrı atarım. Yine bunun içine eklerim ama klipler olduğunda onları ayrıca paylaşırım artık. Bu şekilde olsun bu video. Daha sonra da işte bu videodan sonra da artık günlük rutin videolarımıza devam ederiz diye düşünüyorum. Sizi beklettiğim için özür dilerim. Umarım yani bundan sonrası daha keyifli, daha güzel geçer, ilerler. Şu anda da neredesin diye sorarsanız şu anda biz 2 haftadır Hollanda'dayız. Ağustos'un 13'ünde mi 14'ünde mi ne yola çıktık biz? Yok 14'ünde değil. 12'si ya da 13'ü olması lazım. Türkiye'den yola çıktık. Arabayla Hollanda'ya geldik. O da ayrı bambaşka bir şeydi, deneyimdi benim için yani gerçekten bambaşkaydı. İşte tüm böyle 3 ayın özetini bundan sonraki kısımlara ekleyip güzel bir video yapmak istiyorum bu videoyu. Dediğim gibi bundan sonraki videolarda da günlük rutin videolarımıza geçeriz diye düşünüyorum inşallah. Beni özlemişsinizdir umarım ve bir sonraki videolarda umarım görüşmek üzere. Arkadaşlar şimdi havaalanına geldik. Valizleri çıkartıyoruz.
Arkadaşlar şu anda evimizin önündeyiz, binamızın önündeyiz. Anneme sürpriz yapacağız. Şimdi babamla kardeşim beni aldılar Esenboğa'dan ve eve geldik. Bakalım annemin tepkisi ne olacak? Ya başı açık olur büyük ihtimalle, koyamayabilirim ama biraz sansürle koyarım inşallah, bakalım.
Sansür. Oha, çok yakın.
Şurada dur, şurada dur.
Geç geç içeri geç daha. Geç içeri geç daha.
Niye haber vermediniz? Gelin, hoş geldin, hoş geldin. Az dileğimiz işte, hoş geldin, hoş geldin. Sarışınlar sürmez doya doya. Deseler dinlemem, devam ederim, bilirsin ederim.
Yolu açalım. Alkışlarımız devam ediyor. Gelin ve damat bey sizleri selamlıyor.
Ölüm gözlerimin önünde.
Evet, alkışlarımız gelin ve
Bana nedir diye gelip de bana sorsalar, bakıp da her şeyi anlasalar.
Evet, 12'si çalsın. Ceyda! Ceyda! Ceyda!
Benden bir tane daha yok. Bir tane daha yok. Ben tekim ve muadilim yok. Bir tane daha yok. Bir tane daha yok.
Alkışlıyoruz.
Söyle söyle, hayat bizde, her şey bizde. Sizde ne var? Haydi söyle. Çatlatlarla yarışırız, para çok, para çok. Sohbetlere karışırız, kaliteyiz çok çok. Sizde ne var? Haydi söyle, para bizde.
Yok. Ağlamak yok. Cansu. Yok kızım.
Ağlasın, bir şey olmaz.
Halası olarak bir de ben
Böyle beraber ağlama çünkü. Niye ağlıyorsun?
Allah başa kadar sevindirsin.
Serin sessiz esen canımsın benim, büyüdün de şimdi.